Ee, Sayın Abdullah Öcalan'ın e, üzerindeki tecritin nedenini e, anlayabilmek için aslında bu tecrit sistemine alındığı güne kadar gitmek gerekiyor. Yani uluslararası komplo ile Türkiye'ye e, getirildiği e, ana kadar e, bunu değerlendirmek mümkün. Uluslararası komplonun esas amacı neydi ve e, uluslararası bir kaçırma sonrasında e, İmralı Ada Hapishanesi'nde e, nakledilmesi ve İmralı tecrit sistemi içerisinde e, bir e, mahpusluk durumuna e, getirilmesi ve bu mahpusluk süreci boyunca da yirmi iki yıllık bir e, süreci geride bırakmış oluyoruz. Esasında e, bu yaşananların nedeni bugün de e, varlığını koruyor. E, yani e, en önemli tabii ki e, sebebi Kürt sorunuyla ilgili, Kürt meselesiyle ilgili. Sayın Öcalan, Kürt sorununun demokratik ve siyasal temelde çözülmesi için bir mücadele yürütüyordu. Bu konuda birçok açıklaması, birçok girişimi ve hedefi, amacı söz konusuydu. Ama bunun karşılığında uluslararası bir komployla karşılaştı. Dolayısıyla Kürt sorunun çözümünün rafa kaldırılacağı bir karşılık bulmuş oldu. Yani esasında yani bu Kürt sorununun nedenlerine baktığımızda da Sayın Öcalan üzerindeki tecrit de bu şekilde anlamak mümkün. Orta Doğu'da bu, o gün bugündür süren bir kriz hali var, süren bir çatışmalı hal var. Gerek bölgesel gerekse de üstü örtülü uluslararası nitelikte bir çatışma hali söz konusu. Vesayet e, savaşları veya vekalet savaşları halen e, yer yer e, kendini süreklileştiren bir şekilde aslında sürdürüyor. Halen bu süreç kapanmış değil. E, bir üçüncü Dünya Savaşı nitelendirmesi söz konusu. Bu sürecin halen sürdüğü bir e, süreç içerisinde Sayın Öcalan üzerindeki tecritin de nedenleri halen geçmişte olduğu gibi bugün e, sürüyor ve konjonktürel olarak da yenilenebiliyor, kendini güncelleyebiliyor. E, bu da tabii ki e, nedenlerini dediğimiz gibi yani Kürt sorunuyla ilgili e, Sayın Öcalan neyi temsil ediyor? Biraz buna bakmak lazım. Neden Sayın Öcalan e, konuşturulmuyor veya işte tecrit uygulanarak kendisini ifade etme e, yolları kapan, kapanıyor? E, çünkü e, Sayın Öcalan Orta Doğu'da süren bu bahsettiğimiz e, üstü örtülü uluslararası nitelikteki süreklileşen çok boyutlu e, çatışma ve savaş halinde e, demokrasiden yana, insan haklarından yana, özgürlükten yana dengeleri değiştirebilecek bir e, siyasal öncü e, konumunda.
Dolayısıyla hitap ettiği kesimler de aslında devletler veya devletlerin çıkarlarından ziyade halkların geleceğiyle ilgili, halkların e, yaşamı ile ilgili e, bir hitap etme e, yönü var. Elbette bu halklara geleceği ile ilgili, özgürlükleriyle ilgili e, uyarılarını e, veya e, öngörülerini açmasını engelleme açısından, halkların önünü açmasını engelleme açısından, halkların geleceğine ışık tutmasını engelleme açısından bir tecrit sürdürülüyor. Dolayısıyla Sayın Öcalan gerek sürdürülen bu bahsettiğimiz Orta Doğu'daki ve bölgesel sürece dengeleri bozacak siyasal değerlendirmelerin önüne geçmek açısından ve de Kürt halkının geleceğini demokrasiden yana kurmasını, inşa etmesini engelleme açısından bir tecrit söz konusu. Bugün de bu konjüktürel olarak ve genel olarak genel siyasal Orta Doğu'yu şekillendirme amaçları doğrultusunda Sayın Öcalan üzerinde tecrit sürdürülüyor. Ve bunun önemli bir noktası da Sayın Öcalan dışında hiçbir gücün bir çözüm projesi yok. Hiçbir gücün bir çözüm hedefi söz konusu değil. Bu yüzden zaten bu kadar uzun yıllar bu süreç devam ediyor. Sayın Öcalan demokratik ulus perspektifi çerçevesinde halklara sunduğu, halkların özgürlüğüne dair sunduğu düşüncelerin halklarla buluşması ve yaşam bulmasının önüne geçmek açısından da tecrit uygulanıyor. Dolayısıyla ne Birleşmiş Milletler nezdinde kurulan anayasal komisyonlar, ne de Avrupa devletleri ve Birleşmiş Devlet, Birleşmiş Milletler'den oluşan devletlerin kurduğu ikili üçlü e, organizasyonlar veya e, e, ilişkiler halkların özellikle Suriye'de kilitlenmiş ve Suriye'yi de aşan bir pozisyona gelmiş e, bu krizi çözecek, e, çözme amacı taşıyan bir amaç ve bir hedef, bir projeye söz konusu değil. Bu yönüyle de e, Sayın Öcalan'ın bir çözüm gücü olarak bir barışı temsil etmesi, e, halkların barışını temsil eden pozisyonda olması açısından da kendisine ağır bir tecrit uygulanıyor. Ya, az önce de bahsettik, yani Sayın Öcalan sıradan bir kişilik değil. Tarihi bir kişiliği var, e, tarihi bir misyonu var. Türkiye'de e, Kürt meselesinin demokratik bir temelde çözümü için e, uzun yıllardır e, muazzam bir mücadele yürütüyor. E, bu anlamıyla kendisine e, yönelik herhangi bir gelişmenin sıradan veya gelişi güzel okunmaması gerektiği e, gerçeğiyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla bu tür iddialar daha önce de e, yapıldı. E, Ama biz her bu iddialar atıldığında e, Kaygılarımız ekstra bir artıyor. Yani bu yöndeki endişelerimiz daha da büyüyor. Çünkü zaten içerisinde tutulduğu İmralı rejimi zaten ağır bir tecrit rejimidir. Bir yani işkence yasağını ihlal eden çok boyutlu bir yönü var İmralı Ada Hapishanesi'nde tutukluluğu. Bu yönüyle söylenenlerin sıradan olarak görülmemesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü biz normalde her hafta müvekkilimize görüşebilmemiz gerekiyordu. Eğer ki İmralı'da sürdürülen idare normal bir idare olsaydı bu konudaki haberler çıktığında bizler de kaygılanmazdık. Çünkü görüşüyor olurduk. Ailesi görüşüyor olurdu. Bizler avukatları olarak kendisiyle görüşüyor olurduk. Bu anlamda çıkan e, haberler karşısında da gerek aileyi, e, aile bireylerini gerekse de kamuoyunu bu konuda rahat bir şekilde e, bilgilendirebilirdik. Ama e, yani yirmi yedi Tem, yirmi yedi Nisan iki bin yirmi tarihinden bu yana sesi duyulmamış. E, üç Mart iki bin yirmi tarihinden de bu yana da doğrudan bir e, görüşme söz konusu değil. Yani uzun yıllardır, uzun, uzun bir süredir kendisinden haber alınamıyor. Bir bilinmezlik var, e, bir karanlık var. E, bu yüzden herhangi bir bilgiye sahip değiliz ve elbette bu tür çıkan haberleri de bu yönüyle e, politik olarak değerlendirmek gerekiyor. E, endişe e, duyuyoruz ve bu anlamıyla da bunu teyit etme, gözlemleme, yerinde görme, Sayın Öcalan'ın e, sağlık koşullarını, güvenlik koşullarını e, teyit etme durumumuz söz konusu değil. E, o anlamıyla bizler e, bu tür haberlerin e, ortaya çıkmasının e, zemininin ortadan kalkmasını gerektiğini düşünüyoruz ve şu an itibariyle de bu haberin henüz e, yapılan açıklamalar ve e, konuşmalar dışında e, doğrudan bizim tarafımızdan ve aile tarafından bir gözlem de olmadığı için bu konudaki endişe ve kaygılarımız da devam ediyor. E, bu konudaki herhangi bir endişemiz giderilmiş değildir. E, bunları söyleyebilirim. Ya biz e, tabii ki öncesinde de sürekli e, hem aile bireyleri hem de bizler gerek görüşme, uygun koşullarda yüzle görüşme, e, gerekse de e, telefon ile e, görüşme başvurularımız e, devamlı bir şekilde zaten Bursa Cumhuriyet Başsavcılığına ve e, İmralı İdaresi'ne yapılıyordu. Ancak bu tür haberler çıktıktan sonra e, söz konusu e, endişelerimizin e, giderileceği ana kadar başvurularımızı her an ve an sürekli bir şekilde yapma e, gereği duyduk. Dolayısıyla her gün, o günden bu yana her gün e, Bursa Cumhuriyet Başsavcılığına E, mevcut durumu açıklayan bir şekilde başvurularımızı yapıyoruz. Aynı şekilde Adalet Bakanlığı'na da başvurumuzu yaptık ve başvurularımızda şunu söyledik. E, bizler müvekkilimizden uzun bir süredir haber alamıyoruz. Bu konudaki kaygılarımızın giderilmesi lazım. Bunun tek yolu da müvekkilimize görüşmedir. Ee, yani bu e, İmralı Adası'nda yapacağımız, yani pandemi koşullarından kaynaklı kapalı bir görüş de olabilir. Yüz yüze bir görüş koşulları e, el veriyorsa söz konusu olabilir. Ama gözle görmemiz lazım. Ses, Sayın Öcalan'ın sesini duymamız lazım. Bu aile görüşmeleri olabilir, olabilir, avukat görüşmeleri olabilir. Ama her iki görüşme başvurumuzu da hem idareye hem de e, bakanlığa e, yaptığımızı söyleyebilirim. E, konuda hem tecridi hatırlatan, tecridin kalkmasını gerektiğini hatırlatan e, derhal görüşme yönünde bir talebimiz söz konusuydu. E, eğer normal bir süreç işleseydi İmralı'da, normal bir hukuk, olağan bir hukuk kuralları geçerli olsaydı veya e, olağan hukuk kuralları hayat bulsaydı e, bu tür haberlere de zemin sunulmamış olurdu ve bu tür haberlerin bir geçerliliği e, de söz konusu olmazdı. Bir etkisi de söz konusu olmazdı. Ama e, İmralı'da olağanüstü bir rejim var. E, bunun diğer cezaevlerinden farkı nedir? E, zaten bir ada hapishanesidir. on yıl boyunca tek kişiye yönelik e, dizayn edilmiş bir hapishaneydi. on yıldan sonra da e, on yıla aşkın bir süredir bir grup e, gruba yönelik e, bir inşa edilmiş bir e, ada hapishanesi. E, sınırlı bir e, mahpusa yönelik. Şu an müvekkilimizle birlikte toplam dört e, müvekkilimiz söz konusu. Sayın Öcalan ve diğer her üç müvekkilimizle birlikte bir gruba yönelik bir rejime dönüşmüş durumda. E, farklılaşan bir e, rejim olma noktası ne, e, diğer bir yönü nedir? E, bir kere askeri bir yasak alanıdır. Havadan ve karadan ve denizden belli bir e, ölçüde askeri yasak e, alanıdır. Bu herhangi bir başka cezaevinde olan bir şey söz konusu değil. Türkiye'deki tek ada hapishanesidir. E, oradaki başvuru sistemi de e, hukuka aykırı, idari bir çerçevede oluşturulmuş. E, yani izin verilmeden herhangi bir görüşme gerçekleştirilmiyor. E, bizler hapishanenin kapısına kendi imkanlarımızla giremiyoruz. Diğer hapishanelerde e, hafta içi mesai saatleri içerisinde e, herhangi bir zaman diliminde e, tutuklu ve hükümlü müvekkillerimizle e, vekaletle veya e, tutuklu olanlara doğrudan e, görüşme şansımız var. E, ama Sayın Öcalan'la İmralı Adası'nda böyle bir imkan söz konusu değil.
iki bin on birden iki bin on dokuz tarihine kadar sekiz yıl kesintisiz bir avukat yasağı söz konusuydu. Bugün de Mart ve Nisan iki bin yirmiden bu yana herhangi bir görüşme, herhangi bir haber alınamıyor. Aile bireyleri görüşme gerçekleştiremiyor. Olağan telefon görüşmeleri gerçekleştirilemiyor. Pandemi koşullarında tanınan e, telefon görüşmesi yine gerçekleştirilemiyor. E, bu yönüyle diğer cezaevlerinden ayrılan olağanüstü bir e, olağanüstü bir rejimdir. Dolayısıyla ağır tecrit koşulları altında müvekkillerimiz. Yani tek bir kişiye yönelik, tek bir e, mahpus grubuna yönelik e, böyle bir uygulama başka herhangi bir cezaevinde söz konusu değil. Dolayısıyla bu tecrit koşullarının e, bir an önce e, hukuk çerçevesinde, demokrasi çerçevesinde kalkması gerekiyor. Bu, bu yönüyle ayrımcılık yasağının ihlaline dair bu tecrit uygulamaların bir an önce son bulması yönüyle yaptığımız bir çağrıydı o da. Ya C P T'ye yönelik biz e, bu son bir hafta içerisinde iki başvuru yaptık aslında. Bir, e, C P T'yi acil göreve davet eden, bu gelişme dolayısıyla acil göreve davet eden bir başvurumuz söz konusuydu. Bir diğeri de son e, birkaç aylık gelişmeleri içerisinde e, barındıran e, ve C P T'ye çok boyutlu bir başvurumuz. Geniş anlamda İmralı tecritini yeniden e, tüm yönüyle, tüm boyutlarıyla ortaya koyan ve bu konuda C P T'nin e, yapması gerekenler konusunda, atması gereken adımlar konusunda e, hatırlatmada bulunan ve bir başvuru söz konusuydu. Aslında bugün itibariyle C P T son gelişme de dahil e, İmralı'daki bütün hukuksal, idari e, tecritin tüm yönleriyle e, bir bilgiye e, sahiptir. Bu konudaki biz e, raporumuzu ve başvurumuzu C P T'ye sunmuş bulunmaktayız. E, yani C P T'ye bir çağrımızın e, bir yönü de şuydu. Yani e, İmralı Adası'na sıradan bir cezaevi olarak yaklaşmaması gerektiğini tekrar tekrar hatırlatıyoruz. Ee, orada işkencenin birçok boyutu kat, katmanlı bir şekilde ihlal ediliyor. C P T'nin en nihai görevi e, herhangi bir mahpusun üzerinde uygulanacak işkence yasağının bütün boyutlarını ortadan kaldırma, öncelikle önleme ama gerçekleştikten sonra da ortadan kaldırma görevi söz konusu. Dolayısıyla Sayın Öcalan'la ilgili bu tür gelişmeler karşısında e, fiili olarak de facto bir şekilde hareket edebileceği, bu konuda yetkilerin olduğunu biliyoruz. E, çağrımız bu anlamıyla C P T'nin e, İmralı Adası'nda doğrudan bir gözlem gerçekleştirmesi açısından bir e, Ziyaret gerçekleştirmesi ve aile bireyleriyle avukatların, bizlerin Sayın Öcalan'ın sağlık ve güvenlik koşullarına ulaşması açısından ziyaret koşullarının ve tecritin bütün yönleriyle ortadan kalkması için göreve davet etmiştik. <clears throat> Biz bu tür kurumların sorumluluklarını hatırlatmakla uğraş, uğraşıp duruyoruz. Yani onlara sorumluluklarını hatırlatmaya çalışıyoruz. Bir minnet eyleme söz konusu değil. Yapmak zorunda oldukları bir takım görevler var. Şimdi işkenceyi önleyemediyse işkence koşullarını oluşturan zemini ortadan kaldırmakla sorumludur. Sorumlulukların arttığını hatırlatıyoruz ve bu sorumlulukların yerine getirilmesi gerektiğini belirtiyoruz. Yoksa e, uluslararası komployla Türkiye'ye getirildiği günden bu yana aslında e, İmralı tecrit rejiminin birçok boyutu olduğunu e, ifade etmek gerekiyor yeniden. Bunun bir boyutu da Avrupa hukukudur. E, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, C P T e, bunun bir parçasıdır. Yani ülkelerin kendi arasındaki siyasal ilişkileri hukuku etkileyip hukuku ona göre e, evirip çevirmelerini sağlayabiliyor. Dolayısıyla örtülü bir şekilde e, bu sistemin, tecrit sisteminin sürmesini sağlıyorlar. C P T'ye de bu anlamıyla sorumluluğu e, devam ediyor. E, ve e, yani İmralı'daki süren ağır tecrit koşullarının e, ortadan kalkması için ne gerekiyorsa yapması gerekiyor. Üzerine düşen sorumluluklarını yerine getirmesi gerekiyor. Yani yazın iki bin yirminin yazında açıklamış olduğu raporda sanki C P T'nin şöyle bir havası var. Yani raporu işte tespitlerde bulunur. Raporu yayınlandıktan sonra sanki üzerine düşen görevi yerine getirmiş gibi bir atmosfer varsa bu doğru değil. Biz bunun doğru olmadığını hatırlatıyoruz. Bu yönüyle başvurularımızı e, sıklaştırıyoruz. Çünkü var olan tecriti ortadan kaldırmaları gerekiyor. İmralı'daki olağanüstü rejimin zayıflaması ve ortadan kalkması e, temel hakların rutin bir şekilde gerçekleşmesini sağlamaları gerekiyor. E, o anlamıyla C P T'den baş, C P T'de yaptığımız başvurularda beklentimiz C P T'nin e, e, İmralı Adası'yla Sayın Öcalan'la ilgili gelişmelere daha ciddi yaklaşması, e, gö- görüşmelerden ziyade yap, yapmış olduğu tespitleri, raporları e, sonuca ulaşması için. Yoksa herhangi bir anlamı kalmaz. O raporlarda yapılan tespitlerin sonuca ulaşması demek, İmralı'daki tecritin son bulması gerek demek. Eğer sonuca ulaşmıyorsa sorumlulukları daha fazla bir şekilde devam ediyor. Dolayısıyla biz C P T'nin kapalı değil, kamuoyu nezdinde daha şeffaf, daha etkili bir e, mücadele yürütmesi gerektiğini e, belirtiyoruz. Bu yönüyle gerek ziyaret gerçekleştirmeleri, gerekse e, temel hakların, aile görüşmeleri, telefon görüşmeleri, avukat görüşmelerinin e, olağanlaşması açısından e, görevleri olduğunu tekrar hatırlatıyoruz. Bu yönüyle başvurularımızı e, sık sık yapıyoruz. Evet. Yani Avrupa Konseyi'nin C P T raporlarının e, yani uzun yıllardır aslında C P T raporlarında İmralı tecrit sistemi e, tanımlanıyor. Bu konu kabul ediliyor. İmralı'da ağır bir tecritin olduğu, e, tutsaklık içerisinde tutukluluk koşullarının daha da ağırlaştığı ve bunun siyasi nedenlerle gerçekleştirildiği, olan bir hukukun işlemediğine yönelik tespitler aslında C P T raporlarında var. Ee, ve bu e, dönem dönem Avrupa Konseyi içerisinde e, kararlaşmalara da e, gidildi. Yani C P T e, raporları kabul eden Avrupa Konseyi kararları oldu. Yani Türkiye bu yönüyle çağrılar oldu. E, C P T'de, C P T raporlarında yer alan tavsiyelerin yerine getirilmesi, İmralı'da iyileştirilmelerin yerine getirilmesi yönünde kararları olmuştu ama e, bunun sadece sözde kalması, e, yani pratikte e, e, ciddi bir ve etkili bir sonuca yol açmaması e, bizi endişelendiriyor. Bu, bu yönüyle aslında Avrupa hukukunun Türkiye üzerindeki e, zayıf etkisini görmek gerekiyor. E, bu, bu bir yönüyle de aslında Türkiye'nin ne kadar e, hukuk devleti ilkesine uzaklaştığını, hukuk devleti ilkesiyle e, bağdaşmayan ciddi e, politikalar yürüttüğünün de bir işareti. Avrupa'da bu konuda çok istekli veya çok baskılı bir e, politika veya hukuki mücadele yürütmüyor elbette. Bu tabii ki çok yönlü e, değerlendirilmek durumunda bu durum. E, yani birincisi İmralı'daki e, rejimin ne kadar katı, ne kadar olağanüstü bir rejim olduğunu gösteriyor. Yani e, İmralı'da görüşme gerçekleşmesi için e, olağanüstünün de dışında bir gelişmenin olması mı gerekiyor? Daha önce deprem gerçekleşmesi o e, söz konusu olmuştu. Yine yangın söz konusu olmuştu. E, bugün bu tür iddialar ortaya atılıyor ve e, yani daha önce o, o tür olağanüstü gelişmeler dışında bir görüşme gerçekleşmiyordu. Bugün buna rağmen bir görüşme gerçekleşmiyor. Dolayısıyla hem İmralı'daki e, Hukukun ne kadar e, antidemokratik olduğu, aslında e, yürürlükteki hukukun değil, e, siyasal e, iktidarın e, orada kendi e, politik e, çıkarları doğrultusunda devrede tuttuğu olağan dışı e, farklı bir e, hukukun olduğunu gözler önüne seriyor. Bir diğeri de kaygılarımızı da büyütüyor elbette. Ve bu şekilde iddialara rağmen ve bizim ve aile bireylerinin ısrarlı başvurularına rağmen bu kadar e, gelişme karşısında görüşmelerin e, gerçekleştirilmiyor oluşu müvekkilimizin e, sağlığı koşullarıyla ilgili, ada koşu, ada tutulma koşullarıyla ilgili, e, güvenlik koşullarıyla ilgili kaygılarımızı daha da büyüttüğünü belirtmem e, gerekiyor.
Ee,
Yani bunun bir yönü de elbette e, iç siyasetteki siyasal gelişmelerle de bağlantısı var. Yani biliyorsunuz Sayın Öcalan e, halkların bir arada yaşaması için e, bir düşünce sistematiği ortaya koyuyor. Bunun bir ürünü olarak da e, son beş altı yıla damgasını vuran H D P, e, Halkların Demokratik Partisi'nin e, yaşa, e, ortaya koyduğu bir siyasal e, mücadele söz konusu ve aslında H D P'ye açılan kapatma davasının da bu tecritle bir bağlantısı olduğunu söylemem gerekiyor. E, yani Kürtlerin, Türkiye Demokrasi Bloğu'nun, e, Türkiye halklarının e, Sayın Öcalan gibi barışçıl ve demokratik bir geleceği inşa edecek düşüncelerini topluma buluşturmasını, topluma kendisini ifade etmesini engellemeye dönük de bir e, durum olduğunu söyleyebilirim. Yani biz e, elbette e, yerel idare boyutuyla İmralı İdaresi'ne, Bursa Cumhuriyet Başsavcılığına, Adalet Bakanlığı'na başvurularımızı e, sürdürmeye devam edeceğiz. E, bu konuda yaptığımız başvurular onların sorumluluğunu tarihe e, not düşüyor. E, yaşanan bütün gelişmeler e, siyasal iktidarın sorumluluğundadır. E, bu yönüyle e, bir an önce taleplerimizin yerine gelmesi gerekiyor. Ee, Ancak taleplerimizin reddedilmesi karşısında elbette C P T'ye başvurularımız e, devam ede- edecek. Aynı şekilde e, Avrupa hukuku çerçevesinde e, Avrupa Konseyi'ne veya Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne e, ve Birleşmiş Milletler'in e, mekanizmalarına, uluslararası mekanizmalarına başvuru yapabiliriz. Bunları değerlendiriyoruz. Ama bu süre içerisinde e, mahkeme başvurularımız da e, olacak. E, yani bu konuyu da hem idari hem yargısal, ulusal ve uluslararası bütün mekanizmaları e, kullanmayı düşünüyoruz.